Serçava. Selamünaleyküm. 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 Nasılsınız, iyisiniz?
Hurdacılar sitesi satıyor.
Bir tek muhtar Kertop'un karşısında var.
Gönül ister ki bütün mahallelere bir an önce verelim ama öyle bir lüksümüz yok. Öncelikler ana boruların geçtiği yerler, ana boruların geçtiği yerler biri direklidir, biri de şey Akabey'de.
Geçtiği yere.
Bir de ne doğal aks, aksa bütün her yere birden girebilir, ne de bizim öyle bir gücümüz var yani. Hadi bütün ilçenin hepsine bir anda doğalgaza girelim. Bir an. Gönül ister ki bütün mahallelere bir an önce verelim ama öyle bir lüksümüz yok. Öncelikler Yani, yani muhtemelen gezmişseniz görmüşsünüz ki Şanlıurfa'da öyle bir millet bahçesi yok. Olamaz, zor yani bu saatten sonra da olamaz. Hem büyüklük anlamında hem donanım anlamında. Yaşadıktan sonra yine te- ekibimizle birlikte radikal bir karar aldık. Madem artık deprem bölgesiyiz dedik, o zaman depreme dayanıklı sismik izolatörlü binalar yapalım dedik. Ve Türkiye'de bir ilki başardık. Startını verdik, temeller atıldı. Şu anda bin konutu da biz Eyyübiye